Hafızamızı en fazla etkileyen olaylardan birkaç tanesini sayın deseniz en önemli üç tanesini size söyleyebilirim. Bunlardan bir tanesi belirsizliktir. Yani ileride olacak şeyleri sürekli düşünüyor olmak hafızayı çok fazla zayıflatır. İkincisi kaygıdır. Bu hem geçmiş hem gelecek kaygısıyla alakalı yine belirsizliğe dayalı bir şeydir aslında ya da güncel yaşadığımız olaylardan oluşan kaygılarımızdır. Üçüncüsü ama belki de en önemlisi mevsimsel duygu değişimi yaşayacağımız süreçlerdir. Mevsimsel duygu değişimi hem zihin hem beden sağlığımızı ciddi şekilde etkileyebilir ve genel bir yorgunluk hali oluşturur. Mevsimsel duygu değişimi sorunuyla karşılaşmamak için bugünden biraz tedbir almakta fayda var. Yürüyüşlerinizi aksatmayın. Çalışma ortamınızda masanızı mümkün olduğu kadar güneş alacak alanda tutmaya çalışın. Mevsimsel duygu geçişlerinin, değişiminin olduğu süreçlerde bazı şeyleri de, bazı yiyecekleri de hayatınızda mutlaka tutmaya ve edinmeye çalışın ki bu da bu duygu geçişleri, duygu değişimi, mevsimsel geçişlerde size çok fazla fayda sağlar. Birincisi bitter çikolata. Çok fazla olmamak şartıyla bitter çikolatayı tüketmeye çalışın. İkincisi muz. Mutlaka gün içerisinde ya da haftada belli zamanlarda muz tüketmeye çalışın. Hindistan cevizi enerjiyi arttırmada çok faydası var. Ayrıca iki bin on yedide Hindistan cevizi sütünden elde edilen asitlerin kaygıyı azalttığı bulunmuş. Kahve, özellikle Türk kahvesi gün içerisinde tüketmeye çalışın ama çok fazla olmasın ve bunun da bir saati olmalı. Özellikle saat dokuz buçuktan önce kahve tüketmemeye çalışın. Mümkün olduğu kadar on birden sonra bir tane kahve tüketmekte, Türk kahvesi tüketmekte fayda var. Bu da iki bin on altıda yapılan araştırmalar var bununla alakalı olarak depresyonu azalttığı, mevsim geçişlerinde fayda sağladığı ve ruh halinizi düzelttiği bulunmuş. Avokado. Bu meyve vücudun sinir sistemini ve ruh halini düzeltmekte inanılmaz etkili bir meyve. Aynı zamanda stresin de azalmasını sağlıyor. Fermente gıdalar, turşu, kefir, yoğurt gibi gıdaları tüketmeye çalışın. Çünkü bu geçişlerde, mevsim geçişlerinde sağlıklı bağırsak her zaman çok önemlidir.